Sevgili gençler merhaba. Sorumuz yukarıda verilen olaylardan hangilerinde fiziksel anlamda iş yapılmıştır şeklinde sorulmuş. Fiziksel anlamda bir iş yapılabilmesi için kuvvet ve kuvvet doğrultusunda yer değiştirme olması gerekiyor. Sadece kuvvetin olması yeterli değil, bir de kuvvet doğrultusunda yer değiştirecek. Mesela duvarı itiyoruz. Duvar hareket ediyor mu? Etmiyor. Kuvvet var ama yer değiştirme yok. O zaman fiziksel anlamda bir iş yapılmamış oluyor. Hareket yönüne zıt yönde olan kuvvetler de negatif iş yapıyorlar arkadaşlar. Yani illa hareket yönünde kuvvet olması şart değil. Hareket doğrultusunda olsun yeterli. Yani kuvvet ve kuvvet doğrultusunda bir yer değiştirme olması yeterli. Buna göre bir, bir çocuğun salıncaktaki kardeşini iterek sallaması. Ne yapıyor? İtiyor. İterken de hareket ettirdiği için, yani yer değiştirme sağladığı için o halde hem kuvvet hem yer değiştirme var. O zaman fiziksel anlamda bir iş var. Üçüncü kattaki koltuğun zemin kata indirilmesi. Şimdi üçüncü kattan zemin kata indireceğiz. Elimizle tutuyoruz. Yukarı yönde bir kuvvet uyguluyoruz. Düşey doğrultuda bir kuvvetimiz var. E yer değiştirmemizde düşey doğrultuda, yani aşağı doğru iniyoruz. Aslında yer çekim kuvvetine karşı bir iş yapmış oluyoruz arkadaşlar, yukarı doğru iterek. Ne oluyor? Hani ağırlığa zıt yönde bir kuvvet uygulayarak bir iş yapıyoruz. Hem kuvvet var hem de yer değiştirme var. O halde arkadaşlar burada kuvvet ve yer değiştirme olduğu için bir iş yapılmış olur. Bozulan bir kamyonun itilmesine rağmen hareket ettirilememesi. Şimdi kamyonu itiyoruz ama hareket etmiyor. Yani kuvvet var ama yer değiştirme yoksa o zaman demek ki burada fiziksel anlamda bir iş yoktur diyeceğiz. Demek ki bir ve ikide fiziksel anlamda bir iş yapılmış. Cevap C seçeneği doğrudur. Yatay yolda şekildeki gibi çekilen kızağa bağlı ipteki gerilme kuvveti F, kızağa etki eden sürtünme kuvveti F ise kızağın yere uyguladığı kuvvete gösterdiği tepki kuvveti de N'dir. Kızak delta x kadar yer değiştirdiğinde F, F S, N kuvvetlerinden hangileri fiziksel anlamda iş yapar şeklinde sorulmuş. Bir kuvvetin fiziksel anlamda iş yapabilmesi için kuvvet ve kuvvet doğrultusunda yer değiştirme olması gerekiyor. O halde arkadaşlar hareket yönünde bir kuvvet olabilir, harekete zıt yönde bir kuvvet olabilir veya hareket yönünde veya ters yönde, yani hareket doğrultusunda bir bileşeni olan kuvvetlerde iş yapmış olur. O halde baktığımızda F kuvveti ve hareket doğrultusunda mı? Evet. O zaman F kuvveti burada fiziksel anlamda bir iş yapar. Sürtünme kuvvetimiz harekete zıt yönde ama hareket doğrultusunda olan bir kuvvetler. Sürtünme kuvveti negatif anlamda bir iş yapmış oluyor ama yine bir iş yapar. Kuvvet var ve kuvvet doğrultusunda yer değiştirme var. N'e baktığımızda yukarı yönde bir tepki kuvveti, kızağa uygulanan zeminin bir tepki kuvveti var. Bu kuvvet bir iş yapmaz. Çünkü kuvvet uygulanmış ama kuvvet doğrultusunda yer değiştirmiyor. Yani kızak yukarı doğru hareket etseydi bir iş yapacaktı ama hareket etmediğinden dolayı N bir iş yapmaz. Demek ki burada fiziksel anlamda iş yapanlar F ve F S kuvvetleri, yani cevap B seçeneği doğrudur.
Yatay sürtünmesiz düzlemde durmakta olan K cismine F bir F iki kuvvetleri delta T süre boyunca uygulandığında cisim delta X kadar yer değiştiriyor. Bu durumda K cismine uygulanan kuvvetler V net büyüklüğünde net bir iş yapmış oluyor. Buna göre V net'in büyüklüğü niceliklerinden hangilerinin tek başına artırılması sonucunda artar şeklinde sorulmuş. Bir kere arkadaşlar burada bakın F iki kuvveti yerin merkezine doğru, ağırlık da yerin merkezine doğru, yüzeyin tepki kuvveti yukarı yönde, düşeyde net kuvvet sıfır. Net kuvvetimiz arkadaşlar yatayda bir kuvvetimiz. Yani burada net kuvvetin yaptığı iş F bir çarpı delta X'e eşit. O halde net V net'in büyüklüğünü artırmak için hangileri artırılmalı? Ya F biri artıracağız ya da delta X'i artıracağız. O zaman F bir artırılmalı. Evet. F iki, F ikiyi artırsak da azaltsak da arkadaşlar net kuvvet sıfır olduğundan dolayı zemin mutlaka bu kuvveti dengelediğinden dolayı o halde F iki bu anlamda net kuvvetin yaptığı işi değiştirmez. Delta T. Burada arkadaşlar uzun sürede delta X büyük bir yol olmuş olacak. Yani süreyi artırdığınızda aslında dolaylı yollardan delta X'i artırmış oluyorsunuz. Uzun süre kuvvet uygulanırsa yol fazla olur, yer değiştirmesi fazla olur. Bu da yapılan işin fazla olması anlamına gelir. Yani dolaylı yollardan delta T, delta X'i etkilediği için demek ki delta T'nin artması da net kuvvetin yaptığı işi artırır. Cevap bir ve üç, yani E seçeneği doğru olur diyeceğiz. Sorumuzda üç tane olay verilmiş ve bu olaylarda buna göre diyor bir, iki, üç numaralı durumlardan hangilerinde fiziksel anlamda iş yapılmıştır şeklinde sorulmuş. Birinci duruma bakalım. Yerdeki koli düşey doğrultuda uygulanan F büyüklüğündeki kuvvetle X kadar yukarı kaldırılıyor. Arkadaşlar fiziksel anlamda iş yapılabilmesi için kuvvet ve kuvvet doğrultusunda yer değiştirme olması gerekiyor. Bakın kuvvet uygulanmış, yer değiştirme de var. Yani yerdeki koliyi düşeyde yukarıya X kadar çıkarmışız. O zaman fiziksel anlamda bir iş yapılmış. Düşey doğrultuda uygulanan F büyüklüğündeki kuvvet etkisindeki koli vücuda göre sabit tutularak yatay doğrultuda sabit hızla X kadar taşınıyor. Arkadaşlar elindeki çantayı sallamadan taşıyan bir çocuk iş yapar mı? Yapmaz. Neden? Kuvvet uygular ama bu kuvvet arkadaşlar yer değiştirme sağlamadığı için iş yapmış sayılmaz. Yani ikinci durumda bir iş yapılmamıştır. üçe baktığımızda arkadaşlar düşey doğrultuda uygulanan F büyüklüğündeki kuvvet etkisinde koli vücuda göre sabit tutularak merdivenden aşağı iniyor. Ne yapıyor arkadaşlar bakın kuvvetimiz yukarı yönde ve düşey doğrultuda biz aşağı doğru inmişiz. Yani kuvvet doğrultusunda bir yer değiştirme var. Yani zıt yönde belki bir yer değiştirme var. Yani negatif bir iş yapıyor belki F kuvveti ama sonuç itibariyle hem kuvvet hem de kuvvet doğrultusunda yer değiştirme, yani düşeyde bir yer değiştirme olduğu için fiziksel anlamda bir iş yapılır. Yani cevap bir ve üç, C seçeneği doğrudur.
Yatay düzlemde duran varil Kıvanç ve Kerem tarafından şekildeki artı x yönünde delta x kadar yer değiştiriyor. Bu durumda Kıvanç ve Kerem'in varile uyguladığı kuvvetlerin yaptığı net iş ve net büyüklüğünde oluyor. Buna göre varilin hareket yönü değişmemek şartıyla işlemlerinden hangileri tek başına yapıldıktan sonra varil delta x kadar yer değiştirirse V net artar şeklinde sorulmuş. Bakın yine delta x kadar değiştireceğiz ve yapılan net iş artacak. Net iş arkadaşlar nasıl bulunuyor? Bakın cisme uygulanan net kuvvet sayesinde bulunuyor. O halde cisme uygulanan net kuvvet F net çarpı delta x kadar bir iş yapılacak. Peki net kuvvetimiz burada ne arkadaşlar? Bakın artı x yönünde hareket ettiği için Kerem'in uyguladığı kuvvete F bir diyelim. Kıvanç'ın uyguladığı kuvvete de F iki diyelim. Yani F bir eksi F iki çarpı bu net kuvvettir çarpı delta x kadar bir iş yapılmış olacak. Net işimiz bu. Şimdi bize bir koşul verilmiş arkadaşlar. Ne yapıyoruz? E, varilin hareket yönünü değiştirmiyoruz ve arkadaşlar yine delta x kadar yer değiştiriyoruz. Bunlara dokunmayacağız. E peki buna göre başlayalım. bir. Kıvancın uyguladığı kuvvetin artırılması. Evet, Kıvancın uyguladığı kuvvet artarsa arkadaşlar haliyle net kuvvet arttı. Delta x değişmeden net kuvvet artarsa net iş artmış oldu. Bir artırır. Kerem'in uyguladığı kuvvetin artması. Kerem'in uyguladığı kuvveti artırdığımızda arkadaşlar net kuvvet azalmış oluyor ve yine delta x yani sağa doğru hareket etmesi istendiği için zaten F iki hiçbir zaman F biri geçemeyecek. Yani F iki F birden büyük olamayacak, zıt yönde hareket edemeyecek. Ondan dolayı da arkadaşlar burada demek ki F iki arttığında net kuvvet azaldığı için net iş de azalmış olacak. Biz artırmaya çalışıyorduk. iki azalır olmaz. Varile su ilave edilmesi. Varile su ilave ettiğimizde kütleyi artırmış oluyoruz arkadaşlar. Yani F bir ile F iki kuvvetinde ve delta X değerinde değişme olmuyor. Yani fiziksel anlamda yapılan iş değişmiyor. Ne değişiyor peki öğretmenim? Burada cismin kazandığı hız değeri veya ivme değeri veya arkadaşlar geçen süre değişmiş oluyor. Yani delta X'i alması için geçen süre değişiyor. Ama varile su ilave edildiğinde bakın hem kuvvetler değişmedi. Yani F bir, F iki Kıvanç ve Kerem'in uyguladığı kuvvet hem de yer değiştirmesi değişmediği için net iş değişmez. O halde bir yalnız bir yani A seçeneği burada doğru cevap olur. Yatay düzlem üzerinde doğrusal yolda hareket eden bir cisme ait hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre bir iki üç nolu bölgelerden hangilerinde cisme etki eden net kuvvet iş yapmıştır şeklinde soruluyor. Şimdi bir kere doğrusal yatay bir zemin üzerinde doğrusal yolda hareket eden bir cisimle alakalı bilgi verilmiş. Hemen şekle aktaralım arkadaşlar. Cisim başlangıçta pozitif yönde yavaşlıyor, sonra pozitif yönde sabit hızla gidiyor, son aralıkta pozitif yönde hızlanıyor.
Yani cisim hep pozitif yönde gitmiş arkadaşlar. Pozitif yönde giderken birinci aralığı düşünelim. Ne yapmış cisim? Yavaşlamış. Yavaşlayan cisme hareketine zıt yönde net bir kuvvet uygulanır. Bu net kuvvet hareket doğrultusunda olduğu için kuvvetin iş yapabilmesi için kuvvet ve kuvvet doğrultusunda yer değiştirme olması gerekiyor. Kuvvetimiz var mı? Var. Yavaşladığı için cisim ters yönde, hareketine ters yönde var. Ve yer değiştiriyor mu? Evet, hızı var. Yavaşlatıyor. Bu arada yer değiştiriyor. Hatta altta kalan alan yer değişimini veriyor. Yani burada bir iş yapılmış. İkinci aralığa baktığımızda cisim sabit hızla gidiyor. Sabit hızla giden, giden cisimlere etkiyen net kuvvet sıfırdır. Net kuvvet sıfır olduğunda cisim duruyorsa durmaya devam eder. E, hareket halinde ise sabit hızla hareketine devam eder. Onun için net kuvvet burada sıfır. O zaman fiziksel anlamda iş yapılabilmesi için hem kuvvetin hem de kuvvet doğrultusunda yer değiştirmenin olması gerekiyordu. Kuvvet olmadığı için burada net bir kuvvet iş yapmamıştır diyeceğiz. İkinci aralıkta iş yapılmamıştır. Üçüncü aralığa baktığımızda cisim pozitif yönde hızlanıyor. Hızlanıyorsa demek ki harekette aynı yönde bir kuvvete maruz kalmış. O halde sağa doğru net bir kuvvete maruz kaldığı için arkadaşlar ne yapacak? Bu kuvvetimiz hem hareket var, yani yer değiştirme var, hem de kuvvet olduğundan dolayı kuvvet ve kuvvet doğrultusundaki yer değiştirmeden dolayı net bir iş yapılmış olacak. O halde arkadaşlar demek ki bir ve üçte bir iş yapılmış. Cevabımız E seçeneği doğrudur. Yukarıdaki verilen olaylardan hangilerinde yer çekimine karşı iş yapılmıştır? Yer çekim kuvvetine karşı bir iş yapılacak. Demek ki yer çekim kuvveti aşağı yöndeyse cismi yukarı doğru hareket ettireceğiz. bir. Lift yardımıyla otomobili yukarı kaldırmak. Evet, otomobili yukarı kaldırırken arkadaşlar yukarı yönde bir kuvvet uyguluyoruz. Cisim yukarı yönde hareket ediyor. Yani fiziksel anlamda yer çekim kuvvetine karşı, yani ağırlığın tersi yönde bir iş yapmış oluyoruz. Doğru. Market arabasını iterek yatay düzlemde yol aldırmak. Şimdi yatayda yol aldırdığımızda düşeyde hareket ettiriyor muyuz yukarı doğru arkadaşlar? Hareket ettirmiyoruz. O zaman yer çekim kuvvetine karşı bir iş yapılmaz. Ağaçtan düşen elmanın yere düşmesi. Ağaçtan düşen elmanın yere düşmesinde yer çekim kuvveti bir iş yapmış oluyor. Yer çekim kuvvetine karşı bir iş yapılabilmesi için yer çekim kuvvetinin, yani ağırlığın ters yönde hareket ettirmesi gerekiyor. O zaman burada arkadaşlar ters yönde hareket söz konusu olmadığı için e, karşı bir iş yapılmamıştır. Cevabımız A seçeneği doğrudur diyeceğiz. Şekil birde yatay düzlemde bulunan K cismi yola paralel F kuvvetiyle X kadar çekildiğinde kuvvetin yaptığı iş V oluyor. V'yi arkadaşlar nasıl buluyoruz? Kuvvet çarpı kuvvet doğrultusundaki yer değiştirme ile, yani F çarpı X'in V'ye eşit olduğunu söylemiş.
Şekil ikide L M N cisimleri yollar boyunca büyüklüğü F olan kuvvetlerle X kadar çekildiklerinde kuvvetlerin yaptıkları işler sırasıyla V L, V M, V N oluyor. Buna göre bu işler arasındaki büyüklük ilişkisinden hangisi V'ye eşittir şeklinde sorulmuş. O halde birinci şekle bakalım arkadaşlar. Birinci şekilde ne yapmışız? F kuvvetiyle cismi X kadar yükseltmişiz. O zaman birinci durumda yani L cismine yapılan işte F kuvvetimiz söz konusu. X kadar yer değiştiriyor. Yani yukarıdakiyle aynı iş yapılmış. İkinci şekle baktığımızda yine F kuvvetiyle X kadar yer değiştiriyoruz. Yine M için konuşursak F kuvvetimiz X kadar yer değiştiriyor. Yine V kadar iş yapılmış. Üçüncüsünde hakeza böyle arkadaşlar. Açıların bu şekilde alfa, iki alfa olması, düşeyde olması, eğik düzlemde olması hiçbir şeyi etkilemiyor. İş anlamında arkadaşlar bir şeyi etkilemiyor. Çünkü N'de yapılan işi bulurken biz kuvvete bakacağız. Kuvvet doğrultusundaki yer değiştirmeye bakacağız. Ve hepsinin de yapılan işlerin aynı olduğunu gördük arkadaşlar. Yani o zaman L, M, N, V büyüklüğündeki işler yaptığı için cevap E seçeneği doğrudur. Yatay sürtünmesiz düzlemde kütleleri sırasıyla üç M, iki M, M olan K L M cisimlerine sırasıyla F, iki F, üç F büyüklüğündeki kuvvetlerle sırasıyla üç X, iki X, X kadar çekiliyor. Bu durumda K L M cisimlerine uygulanan kuvvetlerin yaptıkları işler sırasıyla V K, V L, V M'dir. Buna göre V K, V L, V M'nin büyüklükleri aşağıdakilerden hangisi olabilir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar kuvvetler, yer değiştirmeler ve kütleler verilmiş. Ama fiziksel anlamda iş bulunurken kuvvet ve kuvvet doğrultusundaki yer değiştirmeye bakıyoruz. Kütlelere bakmıyoruz. O zaman her birisi için K için, L için ve M için burada işler arasındaki oransal ilişkiyi bulalım. Birincisine F kuvveti, ikincisine L'ye iki F kuvveti, M'ye de üç F kuvveti uygulanmış. K cismi üç X kadar yer değiştirmiş, L iki X kadar, M de X kadar yer değiştiriyor. O zaman üç F X olduğu için buna üç omega diyelim, V diyelim pardon. Bu da dört V diyelim. Buna da arkadaşlar üç V demiş olacağız. Yani K ile M'nin yaptığı işler birbirlerine eşit. V K, V M'ye eşit. V L de bunlardan daha büyük olmuş olacak. O zaman L'nin büyük olduğu, K ve M'nin eşit olduğu şıkkı arıyoruz arkadaşlar. K ve M'nin eşit olduğu ve L'nin bunlardan büyük olduğu bir durumu arayacağız. O halde baktığımızda arkadaşlar tabi oransal ilişki de üçe dört oranda olması lazım. Bakın bu üçe, şey ikiye bir oranda olmuş. Tabi burada üçe dört oranda ve L'nin daha büyük olduğu D seçeneği bunu sağlayan seçenek olmuş olacak.
Sürtünmesiz yatay düzlem üzerinde durmakta olan K cismi sıfır T zaman aralığında yatay düzleme paralel sabit F kuvveti ile X kadar çekiliyor. Bu durumda kuvvetin yaptığı işin büyüklüğü V'dir. Buna göre K cismine uygulanan kuvvetin sıfır T zaman aralığında yaptığı işin büyüklüğü için ne söylenebilir şeklinde sorulmuş. Şimdi cisme uygulanan kuvvet bakın sabit. Kuvvet sabitse F eşittir M çarpı A prensibine göre kuvvet sabit, kütle sabit, o zaman ivme de sabit. Aracımız durmakta arkadaşlar, cismimiz durmakta. O zaman duran bir cisme e, sabit bir kuvvet uygulandığında sabit ivme ile cisim ne yapacak? Hızlanacak. Düzgün hızlanan doğrusal hareket yapmış olacak. O halde arkadaşlar hız zaman grafiğini çizersek şöyle düzgün hızlanan doğrusal hareket yapmış oluyor sabit ivmeyle. O zaman T ve iki T süresini düşündüğümüzde arkadaşlar T süre sonra hızı V olursa sabit ivmeli hareket olduğu için iki T süre sonra hızı iki V'ye çıkmış olacak. V iki V dediğimizde T iki T diyelim, başlangıçta durmakta. Hız zaman grafiğinde altında kalan alan yer değişimini veriyordu. O halde bakın burada birinci aralıkta x kadar yer değiştirmişse ikinci aralıkta T iki T zaman aralığında üç x kadar yer değiştirmiş oluyor. O zaman sıfır iki T zaman aralığında bakın yapılan işi yazıyorum. İş eşittir. Kuvvetimiz F, yer değiştirmemiz ne kadar? sıfır iki T zaman aralığında bakın dört x kadar yer değiştirmiş. V buna eşit. E, sıfır T zaman aralığında ne kadardır diyor. Buna V üssü diyelim. F kuvvetimizle x kadar yer değiştiriyoruz. Bakın ne kadarı? dörtte birine eşit. O halde V bölü dört kadarlık bir iş yapılmış olacak. Yani bu ne anlama gelecek arkadaşlar? V bölü ikiden daha az bir iş yapılmış. Cevabımız da A seçeneği doğrudur deriz.